Çok eğlenceli geçiyor. Öğretmenlerimiz çok ilgililer bizlere karşı. Hiç yani geri dönüşleri olsun, bizimle ilgilenme şekilleri olsun. Gerçekten kendimi çok iyi ellerde hissediyorum. Çok güzel bir eğitim alıyoruz. <laughs> Ben Vuslat Çetinkaya, Samsun Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun oldum. Görsel İletişim Tasarımı öğrencisiyim. Şu anda hazırlık okuyorum. Rehber öğretmenim sağ olsun beni çok güzel yönlendirdi. Bu programı çok güzel tanıttı. Ayrıca okulumuzun KEAS'ın çok güzel tanıtımları vardı bu programlarla ilgili. Ben de onları takip ettim, bilgilendim bu konuda. İlk önce ben belgelerimi hazırlayıp hemen aklımda düşüncelerimi bir düzene oturtup kompozisyonumu yazdım. Bundan sonrasında çok heyecanlı bir bekleyiş oldu. Mülakatlara çağrıldım. Sınav öncesi ve sınav sonrası iki tane mülakat olmak üzere. Mülakatlarım da çok güzel geçtiler. Ben çok küçüklüğümden beri hep bir fikirlerimi karalıyorum. Kağıda olsun, yani boyalar olsun, renkler olsun. Ben bunlara çok ilgiliyim. Oyunlardır, animasyonlardır. Ben bunların hep yapılış sürecinin içinde bulunmak istedim. Zaten portfolyomda çok küçüklüğümden beri çizdiğim resimler de sunulabilecek olanlar portfolyomda yer almıştı. Onları sundum. Hocalarım da çok sağ olsunlar, çok güzel geri dönütler verdi bana bu konuda. Yani o anı, o yaşadığım hissi gerçekten kelimelere nasıl sığdırsam bilmiyorum. Ben çok mülakatta heyecanlıydım ama girdikten sonra hani yavaş yavaş bir sohbet havası, öyle olunca bir de güzel geri dönüşler alınca rahatladım. O güzel geçen mülakatın ardından hani içimde hep bir umut vardı. Galiba olacak, umarım olacak diye gerçekten o telefonu aldığım zaman, o maili aldığım zaman yaşadığım o mutluluğu anlatamam. Ben İstanbul'da ayaklarım üzerinde duruyorum şu anda. İlk kez yaşadığım bir deneyim. Çok heyecanlıyım. İçimde tatlı bir heyecan var beni motive eden. Aynı zamanda aileme olsun biraz özlem var ama onlar da benim çok iyi olmamı istiyorlar, başarılı olmamı istiyorlar. Ben de bu yüzden elimden geleni yapıyorum. KEAS çok istediğim bir üniversiteydi. O yüzden çok mutluyum burada olduğum için. Ben öncesinde tanıtım videoları olsun, yayınlar olsun, fotoğraflar hep böyle bir sahnenin arkasından izliyordum okulu. Ama ilk geldiğim anda dedim, evet ben buradayım, kanlı canlı, şu anda geldim, adımımı attım. O çok heyecanlı bir histi. Aynı zamanda yeni yüzlerle tanışacak olmak, eğitim kadromuz, çok kendilerini de araştırdım, ettim. Çok heyecanlıyım yani onlarla da daha sonraki derslerimde de karşılaşmak için. Üçüncü olarak da Ne diyebilirim? Yani İstanbul çok imkanları olan bir şehir. Aynı zamanda KHAS çok farklı, çok çok fazla yenilikleri olsun, projeleri olsun. Tam anlamıyla beni içine çeken bir okul oldu. Bu projelerin, bu etkinliklerin içinde yer almayı yani dört gözle bekliyorum. Şimdi onlara verebileceğim tavsiye olarak hayatın akışına tam kendini kaptırmaktansa arada sırada yeri geldiğince bir durup ben kimim? Beni oluşturan şeyler ne? Potansiyellerim neler? Bunları düşünsünler. Onun dışında, çok çalışmanın dışında hani kendilerine kaliteli vakit geçirebilecekleri hobiler edinsinler, kaliteli işler yapsınlar, insanlar, kaliteli insanları okusunlar, izlesinler. Ve şeyi unutmasınlar, yani hepimiz kendimizin en büyük destekçisiyiz. Bu yüzden her zaman potansiyellerine inansınlar. Asla demesinler ki olmayacak. Oluyor. <laughs> Çok isterseniz oluyor. O yüzden kendilerine inansınlar. Hepsini aramızda görmeyi bekliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.